Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün <clears throat> on altı Haziran Pazar günü. Bakalım fincanınızı açtım. Bayramda iyi konuşmalar yapacaksınız. Bir toplu paranız gelecek bayram sonra. Bakın aydınlanıyorsunuz o paradan sonra. İçinize bir mutluluk olacak, mutluluk doğacak içinize. Bir şeylerin e, duyulmasını istemeyen biri var burada. Bir kadın bütün gizli e, olan her şeyi dökecek. Gizli olan her şey çıkacak. Bir kadın buna sebep olacak gizli şeylerin çıkmasında. Ya gördüklerini söyleyecek ya da bir şey olacak. Orada bir kadından çıkan sırlar olacak, gizli sırlar. İ harfiyle çok önemli konuşmalar, görüşmeler olacak. İ harfi. Görüşmeler, konuşmalar olacak ve sizi aydınlatacak bir şeyler olacak hayatınızda. Kısa kısa yollarınız var. Böyle herkesle kavga edecek yer arayan bir, bir bayan yüzü çıktı. Sanki böyle kendi sıkıntılı, problemli herkesle böyle kavga ediyor gibi. Herkese sarıyor. Yani çok fazla sinir var üstünde. Fişek gibi hayırlı haberleriniz geliyor. Bayram bittiği anda e, böyle bir yirmi beşi yirmi altısından sonra gelecek müjdelere hazır olun. Bir sürü bir göz var üstünüzde. Bir şeyleri kökten bitireceğim diye gitmiş biri var. Ama bir türlü ne gelebilmiş ne de arayabilmiş. Ve ondan hala haber bekliyorsunuz. Sözler, vaatler havada uçuşmuş ama gerisi yok. Ne telefon var ne bir şey. İçinize şüphe düşmeye başlamış. Sanki bu eşinle barıştı mı diye. Çünkü evi terk etmiş ve mahkemelik olay var orada ama daha imzalar atılmamış. Bir heyecanla bir, bir şeylere girmişsiniz ama heyecanlı bir şeylere girmişsiniz ama sonunun ne olacağını merak ediyorsunuz. Burun buruna gelmiş iki araba var. Bir bayan bir erkek. Orada bir, e, bir gizli buluşmalar var. İki araba burun buruna gelmiş, gizli buluşmalar var. Ara ara.
Gittiği yere kadar gidecek ama gizli saklı gidecek bu işler. Hanenize sanki bir güneş doğmuş. Bir türlü sağlık problemlerinize sıra gelmiyor. Yani siz böyle bir sağlık problemlerini çözmeye çalıştıkça misafiriniz eksik olmuyor. Seviyorsunuz misafiri ama yapacaklarınızı yapamı-, yap-, yapamıyorsunuz. Zamanınız yetmiyor. Tam bir sümüklü böcek çıkmış. Bir erkeğin de sırları çıkacak burada. Erkek yüzü çıktı. Bir şeyi duymuşsunuz, her tarafınızda uçuk çıkmış. Bir şeyden ya çok korktunuz ya da yolunda gitmeyecek hiçbir şey diye endişe yaptınız. S Y harfinden ya da Ş Y harfinden güzel bir haberiniz var. Gözlerinizden uyku akıyor ama çalışmak zorundasınız. Birazcık moral bozukluğunuz var ama işi de bırakamıyorsunuz. Birini kovmuşsunuz kapıdan, iş yerinizden. Çok problem, çok sıkıntı çıkartmış. Kapınızın önünden kovmuşsunuz artık. Yani, ee, iki cümleyle bir şeyleri çözebilir, ifade edebilir bir insan. Ne istediğini çok iyi biliyordur. Bunu alıyorum, alacağım. Kaç para, şu para. Her neyse. Ee, çok büyütmüş, çok çalkalandırmış, çok uzatmış lafları. Net konuşmayan, böyle lafı dolandırarak söyleyen bir kişi var. Bunu kovmuşsunuz siz kapınızdan. Hiç de pişman değilsiniz. Defalarca birine söylemişsiniz. Ondan boşan, ben sana bakacağım diye maddi yönden bir şeyin garantinde, garantisini de vermişsiniz. Ev, araba ya da aylık para olarak kendi kan bağınızda olan birine şu an cesaret edemiyorsunuz. Yani ayrılmaya cesaret edemeyen biri var, bir erkek var burada. Her şey de önüne serilmiş, yeter ki ondan ayrıl, bizim ailemize yakışmıyor diye. Yaptığı hareketler bizim ailemize yakışmıyor diye de söylenmiş. Evet, birazcık açgözlülük var karşı tarafta. Bir taraf varlıklı bir taraf, bir taraf yokluktan e, gözü doymayan bir taraf. Her şey dengi dengine güzel. Sizi utandıracak bir hareketler de yapmış kalabalıkta.
Böyle bir kamburunuz çıkmış artık, yükü çeke çeke. Silkeleneceksiniz, büyük bir dirilişiniz olacak sizin. Hala yarış peşinde, rekabet, rekabet peşinde olan etrafınızda bu arkadaş mı akrabalar var. Ya akrabalar ya da arkadaş. Hayattan umduğunuzu bulacaksınız. Alnınızdan öpüyorlar sizi. Dipten tavana çıktı diye. Neredeydi, ne oldu diye. Boynunuzda bir tutulma var, kafanızı çeviremiyorsunuz. Boynunuzda bir tutulma var. Sizin kafanızı çevirirken e, bir sıkıntı var. Kapaklı bir şey geliyor size, sandık gibi. Dört köşe kapaklı. Belki de dolaptır bu. Sandık tipi dolap. Açıkta kalacağım korkusu başlamış sizde. Evi boşaltmanız gerekiyor. Bir iki ay var ama bunu da yoluna sokacaksınız. Çok muhteşem olacak, hem de kısa sürede bir şeyleri çözeceksiniz. Bir bayan karşısındaki sevdiğini kendi ailesine tanıştıracak artık. Tanıştırmaya karar verecek. Çok yalan söyleyen de otuzlu kırka yakın bir bayan var. otuz yaşlarında kırka yakın. Ailesine sürekli yalan söylemek zorunda kalıyor. <coughs> Özel hayatını söylememek için. <coughs> Ödeyemem diye korktuğunuz borçlar ödenip gidecek aslında. Dinlenmeye bir vakit bulamıyorsunuz. Bir gözyaşınız aktı. Sizin vicdanınız rahat. Birinin işini yapmışsınız ama fazla fazlasını çıkarttırmaya çalışıyor. Söylediğinizden hariç başka bir istekleri var ama geri çevireceksiniz. Her şeyin hakkı var diye. Bir şeyleri geri çekecek birisi var. Aranızda her ne yaşandıysa, bir problem mi yaşandı, mahkemelik bir durum mu oldu? Bir şeyleri geri çekecek birisi var burada.
Kapınıza muhtaç olmuş birisi var. Zamanında borç para istemişsiniz, güvenmemiş, bitik bu verme, vermemiş, bitik bunlar battı diye. Şimdi sizde büyük bir yükseliş olmuş, o birazcık batmış gibi ama sizden bir para istemiş. Arkanızı dönmüşsünüz, sırayla bu işler. Çok büyük bir dostluk var bir de ortada. otuz yıla dayanık. Çok büyük bir dostluk var. Ee, bu işler sıra sıra sıra. Bir gün zengin öbürkü olur, bir gün zengin öbürkü olur. Bu işler böyle sırt sırta dönmüş bir şeyler var. Bütün her şeyi kaybetmiş bir erkek var burada. Birine bütün kapılarını kapatacaksınız. Yoldan gelen bir insanı istemiyorsunuz. Gelmese daha iyiydi dediğiniz oluyor. Yani gelmeseydi şu an daha iyiydi diye. Çok da pişmanlık duyan da bir erkek yüzü çıktı. Sanki kafasını duvara böyle kıyaslamış. Ben ne yaptım diyor. Terk etmiş, şimdi o terk edilmiş. Aynı şeyi yaşıyor şu an. Yaşattığını yaşıyor. Masa takımı geliyor. Sanki çok büyük bir masa takımı geliyor size. Hanenize. Bir yere gidip gidip geleceksiniz. Bir yere gidip gidip geleceksiniz. Yani bir ayağınız orada olacak. Anne evi mi, kardeş evi mi? Bir yere sürekli ayağınız orada olacak. Kendinize çok vakit ayıramıyorsunuz aslında. Bir telefona baka kalacaksınız bayramda. Burada yani bugün. Bugünden itibaren bir telefona baka kalacaksınız. <coughs> Vicdan borcunu ödemeye doğru gelen bir erkek var. R harfi var isminde, soy isminde. Gönlünüz birine kaymış ama e, arkasını getiremeyeceğim diye korkular e, var içinizde.
Kendine çok fazla özgüveni olan biri var. Bu sizi çok korkutuyor. Özgüvenin fazla olması. Kulübe gibi bir şey yaptıracaksınız. Önünde de bir tulumba gibi bir şey var. Masa var. Kulübe gibi bir şey yaptırıyorsunuz. Sadece çocuklardan dolayı evi terk etmeyen bir bayan yüzü çıktı. Sadece çocuklarından dolayı evi terk etmiyor. Yoksa yaşanacak hiçbir şey yok o hanenin içinde. Birinin duasını alıyorsunuz. Çok fazla haksızlıklara uğramışsınız. İkinci işi garantileyeceksiniz. Gurur duyduğunuz biri var hanenizde, iş konusunda, kariyer konusunda ama çok eli e, açık ve çok savuruyor. Kazandığı paranın kıymetini bilmeyen biri var hanenizin içinde. Çok sorunları ve problemleri büyüten biri var burada. Sizin hanenizden aileniz geldiği anda büyük bir kavgalar çıkıyor hep. Yani ailenizle görüşmenizi istemeyen bir eşiniz var. Zaten bu ömür boyu da böyle sürecek. Düzeleceğini düşünmeyin. Aileleri karıştırdığı anda bazı şeyler, mutluluk hiçbir zaman o haneye uğramayacaktır. Sadece büyükler gelir, aile büyükleri misafir olarak ağırlanır. Herkes kendi evine gider, misafir olarak gelir, misafir olarak gider. Senin annen buraya, senin baban buraya giremez deme şansı yok. <coughs> Öyle yap- yapılan evliliklerde de zaten söylüyorum hep. Hep bitiş oluyor bir sene sonra ama beş sene sonra bitiyor. Saygı olmayan yerde sevgi hiç olmaz. Sizi böyle sıkan boğan şeylerden kurtuluyorsunuz. Çok yüksek bir yerde çalışacaksınız. Çok zirvede bir yerde çalışacaksınız siz. Umutlarınız tekrardan yeşerecek.
Anlattığınız her şeyi, dertleştiğiniz her şeyi şu an koz olarak kullanan birileri var. Anlatacağım diye sürekli de söylüyor. Canınızı sıkan biri var. Kendinize özel bir şeyler alacaksınız siz. Ya da kendinize özel bir şeyler yaptıracaksınız. Dört bayan geliyor hanenizin içine. Evet, sözleşmenizin sonuna gelinmiş artık. Yaptığınız sözleşme bitiyor. Yeni bir sözleşme yapacak, yapacaksınız ama birazcık da gerginlik de var orada şimdi. Uzun yıllarca ailenizle görüşemeyebilirsiniz. Çünkü e, karşında, karşınızdaki kişi istemeyen bir aileniz var. Küçük küçük hediyeleriniz gelecek. Bir şeyi söylediğinize, söylemişinize çok pişman olmuşsunuz. Önce hanenize para gelecek, sonra huzur gelecek. Çok keyifli bir zamanlar geçireceksiniz. Sanki şelalesi olan bir yere doğru ilerliyorsunuz. Böyle yeşillik, ormanlık, kalabalık bir yere doğru ilerliyorsunuz. Artık bir bayram sonra bir evlenme kararı alacaksınız artık. Ortak konuşmalar olacak. <coughs> Evet, bir yere bir kilit vuracaksınız siz. Yani e, ya kapatacaksınız ya da devir işleriniz var.
Hayırlı bir iş için kapıdan gelecek birileri var ama belki anlayacaksınız, belki anlamayacaksınız. Bayram sebebiyle gelecekler. Bayram sebebiyle gelirken de o aslında hayırlı bir iş için girecekler kapıdan içeri. Küs olduğunuz, kendi akrabalarınız olan birileriyle barışacaksınız siz. Bayağıdır küs olduğunuz birileriyle. Sizin yaptıklarınıza böyle dudak bürken birisi var. Yani memnun olmayan bir tipler var etrafınızda. Şeyle alakalı bir de kıvranışınız, sigortanız mı başlamadı, bir eksik mi var, yatırmadılar mı, giriş mi yapmadılar? Orada bir sıkıntı yaşıyorsunuz şu an. Bir de oraya bir toplu bir para yatıracaksınız. Çok elinizden oluk oluk para çıkıyor ama oluk oluk da gelmeye başlayacak bayram sonra. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.